Afyonkarahisar Belediyesi'nin ev sahipliğinde ilk kez düzenlenen Uluslararası Mermer Heykel Sempozyumu on Eylül'de başladı. Heykeltıraşlar on Ekim'e kadar mermere şekil verecek.
Sempozyum birinci Uluslararası Afyonkarahisar Mermer Heykel Sempozyumu. Ee, ilkini gerçekleştiriyoruz. Ee, Afyonkarahisar Kent Konseyi Kültür Sanat Çalışma Grubumuz e, ve Afyon Belediyesi ile birlikte işbirliğiyle yapıyoruz. Yine her zaman olduğu gibi belediyemizin büyük katkıları var. Ee, ama en büyük katkı e, mermer ilimizin e, mermer firmalarından. Ee, onlara daha önce de teşekkür etmiştim. Şimdi özellikle bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü beş yabancı, beş tane Türk e, heykeltıraşımız var. Mermer firmalarının fabrikalarına gittiler. Orada o kadar güzel ağırlandılar ki hepsi çok mutlu. Özellikle yabancılar misafirperverliğimizden dolayı çok mutlular. E, firmalar aldı, e, şehir turu yaptırdılar bazıları. Bazıları fabrikasını gezdirdi, işleyeceği taşı anlattı, taşı gösterdi. Onlar da içlerine sine sine e, bu sempozyumda çalışmanın verdiği <laughs> ener, bu enerjiyle başladılar çalışmaya bugün itibariyle. E, on Eylül on Ekim arasında planlamıştık. Planladığımız takvime uyduk. Onları da burada bir ay boyunca misafir edeceğiz. Güzel eserler çıkacak. Beş farklı ülke var. Bunlar Hindistan, Japonya, Costa Rica, Gürcistan ve Polonya. Belirttiğim gibi beş tane de Türk heykeltıraş sanatçımız var. Bu şekilde. Ayrıca kendi ülkelerinden olan değerleri burada tabii belli kültürler alıyorlar. O kültürlerle geliyorlar. Bizim de belli bir kültürümüz var. Bu kültürler birbiri arasında geçiş sağlıyor. Bu da çok önemli bir faktör. Ee, Afyonkarahisar biliyorsunuz mermeriyle dünyaca ünlü bir şehir. Mermerin başkenti diyoruz. Ee, ve başkentte böyle bir sempozyumun parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Eserler hazırlandıktan sonra bir alan belirlenecek. İlk düşüncemiz buydu. Ee, bu alanda bu eserler sergilenmeye başlayacak. Bu yıl on tane. Önümüzdeki yıl daha fazla sayılarla, sonraki yıl daha fazla sayılarla artarak gidecek ve bir müze haline gelecek. Açık hava müzesi haline gelecek.
Çağdaş Sanatlar Müzesi tarzında o şekilde e, bir planımız var. Burada en büyük teşekkürü iş adamlarımıza yapmamız gerekiyor. Yani mermer firmalarına yapmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok büyük katkıları var. Onların varlığıyla bu sempozyum ve böyle sempozyumlar ol- oluyor. Firmalar, yabancı misafirlerimiz de var e, biliyorsunuz. Yabancı heykeltıraşlarımız diyelim daha doğrusu. Çok güzel ağırladılar, karşıladılar, fabrikalarına, ocaklarına götürdüler, gezdirdiler. Bazıları şehir turu yaptırdılar. E, heykeltıraşlar çok mutlu bundan. E, ayrıca e, üniversitemiz, e, Afyon Kocatepe Üniversitesi de bize destek. Birlikte yürütüyoruz Güzel Sanatlar Fakültesi ile. E, oradaki hocalarımız ve üniversitemize de teşekkür ediyoruz.
Sempozyum dünyanın dört bir yanından gelen heykeltıraşların eserleriyle Afyonkarahisar'ı uluslararası sanatın merkezi haline getirecek.
Bu sempozyum, e, Uluslararası Mermer Heykel Sempozyumu Afyon'da ilk defa düzenlenecek dediğiniz gibi. Beş yabancı, beş de e, Türk sanatçımız var. E, Hindistan, Polonya, Gürcistan, e, Japonya ve Costa Rica'dan sanatçılarımız var. Aynı zamanda da Türkiye'den sanatçılarımız var. E, aslında sempozyuma, e, sempozyum duyurusu yaptığımız zamanla e, çalışmaların değerlendirilmesi için, bize başvuruların, gelen başvuruların değerlendirilmesi için e, bize kalan e, süre aslında duyuru yapılması için çok kısa bir süreydi. Buna rağmen bu kısa sürede e, iyi bir başvuru oldu sempozyuma. E, bundan da çok mutlu olduk. Bize başvuran bütün sanatçılarımıza hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. E, bu sempozyumla bizim amaçladığımız hem farklı kültürleri kendi şehrimizde tanımak, onların bize kattık, katacaklarını değerlendirmek, hem de e, halkımızın, Afyon'un, Afyon, Afyonlu vatandaşlarımızın e, farklı kültürlerle kaynaşmasını sağlamak, farklı kültürlerin e, bakış açısını deneyimlemesini sağlamak istiyoruz aslında. E, bizimki gibi Anadolu şehirleri için, küçük Anadolu şehirleri için bu tür organizasyonlar e, düşünüldüğünden daha büyük organizasyonlar aslında. E, dolayısıyla e, birçok işbirliği gerekiyor, birçok kurumun birlikte çalışması gerekiyor. E, gerçek bir takım ruhu, ekip ruhu gerekiyor. Biz de e, burada e, bu sempozyumda hem e, ön çalışma olsun, hem sempozyum sırasında olsun, hem de sonrasında olacağını düşündüğümüz E, güzel bir ekip ruhunu, takım ruhunu yakaladık. Böyle düşünüyoruz. E, sempozyuma destek veren firmalar, iş insanları, e, üniversite e, ve belediye ile beraber e, gerçekten güzel bir e, takım olduğumuzu ve birlikte e, sorun olduğu zaman sorunlara birlikte çözüm bulduğumuzu birlikte deneyimleyerek gördük. E, sanatçılarımız e, Afyon'a ilk defa geldiler. Özellikle yabancı sanatçılarımız. E, Türk olan, e, Türkiye'den katılan sanatçılarımız da e, bir kısmı Afyon'a ilk defa gelmiş. E, onları e, Afyon misafirperverliğiyle ağırlamak, e, kültürümüzü tanıtmak bizim için ayrı bir güzellik oldu bu anlamda. Ve ilk defa geldikleri, ilk defa katıldıkları, güvenerek çok farklı ülkelerden gelip güvenerek ilk defa katıldıkları bu sempozyumda e, Afyon'la ilgili de ve insanımızla, bizlerle ilgili de güzel izlenimler edinmelerini e, amaçlamıştık. E, Bunu da ilk izlenim olarak e, başardığımızı e, düşünüyoruz. Onların e, bizlere söylediklerinden, memnun olduklarını söylemelerinden e, bunu çıkarıyoruz. E, Dediğim gibi çok e, sadece bizim önemsediğimiz bir organizasyon değil Uluslararası Mermer e, Heykel Sempozyumu. E, Türkiye'nin de birçok yerinde yapılan, e, aynı zamanda dünyanın da birçok yerinde yapılan gerçekten önemli organizasyonlar ve biz de bu e, sempozyumun devamlılığını sağlayarak Afyon'a e, müze kazandırma amacındayız. E, ve bu heykeller bir sonraki sene de gelerek, sonraki senelerde de devamlılığını sağlayarak heykel yanı sıra seramik ve resimle beraber destekleyeceğimiz, e, Afyon'a kazandıracağımız bir e, müzeyle e, Afyon'umu, Afyon'umuzun adını aynı zamanda sanat alanında da duyurmak bizim başlıca hedefimiz.
Bir ay boyunca devam edecek sempozyumda sanatçılar Afyonkarahisar'ın mermer ocaklarından getirilen blok mermerleri işleyerek birbirinden güzel kalıcı eserler ortaya koyacak. Sizler nereden geliyorsunuz? Sizleri de tanıyalım.
E, ismim İlhan Kaya, Atatürk Üniversitesi Erzurum. E, Afyon Sempozyum, Uluslararası Birinci Semp Sempozyumuna, Taş Heykel Sempozyumuna e, katılıyoruz. E, dostluk ve kardeşlik kavramları üzerine bir çalışmam var. <clears throat> e, Burada beş Türk, beş yabancı e, sanatçıyla birlikte e, işler üreteceğiz. Daha yeni <clears throat> birkaç gündür işte çalışmaya başladık. Bakalım e, inşallah e, bu bir aylık zaman süreci sonunda güzel işler çıkarmayı düşünüyoruz. E, Afyon için e, hayırlı olsun diyelim.
Organizasyonu nasıl buldunuz? Afyon Belediyesi tarafından ilk defa düzenleniyor.
Çok, evet, e, çok başarılı. Her şey e, e, beklediğimiz gibi. Herhangi bir problem olmadan devam ediyoruz.
Peki Afyon mermerini daha önce duydunuz mu? Mermerin başkenti burası biliyorsunuz.
Tabii tabii Afyon duymaz olur muyuz? Duy, daha önce de duyduk. Çalıştığımız e, malzeme bu. Daha önce de ben, ben de çalıştım. E, ben beğendiğim e, bir malzeme. E, çeşitli tabii şeyleri var, e, türleri var Afyon mermerinin. Şu an benim çalıştığım taş da çok güzel. E, İnşallah sonuç güzel olacak diye umut ediyoruz. Çalışmalara devam.
Evet, öncelikle kendini tanıtması ve nereden geldiğini söylemesini istiyorum.
Can you can you interview like a what's your name, your country?
Uh, okay.
Can you describe yourself?
Yeah, okay. Uh, my name is Viktor Kopacz. Uh, I'm sculptor from Poland.
This is it?
Yeah.
Like your art? Yeah, bu kadar diyor.
Çevir sen yine de nereden geldiğini.
Ben diyor Polonya'dan geldim. Ee, Polonyalı bir artistim. Adım Viktor Kopacz. Bu kadar.
Peki e, Afyonkarahisar'da ilk kez düzenleniyor belediye tarafından. Nasıl bulmuş organizasyonu?
What you think about the organization?
You know, when I was when I received invitation to uh, to be part of this symposium, I was very glad because uh, this region I know because I'm, I'm sculptor, so I'm here many times. So very famous about marble, about stone. So it's big pleasure for all sculpture to be here, you know, to see to see different kind of stone, you know.
Hı hı.
And um, for the first day we visit the factory, we choose uh, our stone.
Hı hı.
So every stone is different. So it's, it's really nice. It's very. I hope it will be very good experience to to work with this stone.
Hı hı. Buraya gelmek bütün heykeltıraşlar için büyük bir e, memnuniyet, mem, e, keyif diyor. E, ilk gün diyor hep birlikte e, faktör, e, fabrikaya gittik diyor. E, fabrika harikaydı diyor. Çok keyif aldım diyor. Bütün heykeltıraşlar için umarım çok güzel geçer diyor.
Peki Afyon mermeriyle ilgili ne biliyor? Afyon mermerin başkenti.
What you know about the Afyon marble? Like uh, they say Mar Afyon is the uh, capital of the marble.
Yeah, I think it's like one of uh, one type, like white maybe more famous.
Hı hı.
But when I see last days, uh, day before yesterday, They have really different.
Hı hı.
So this is really interesting too. We can choose a little bit gray, yellow, white. So this is, this is really nice because yeah.
Ben ilk geldiğimde diyor ben tek bir e, tek bir tür sanıyordum diyor Afyon mermerini. Ancak buraya geldikten sonra gördüm ki diyor kırmızı, gri, mavi, beyaz her türlüsü var diyor Afyon'da mermerin diyor. Bu gerçekten benim için farklı bir deneyim diyor.
Teşekkür ederiz. Nereden geliyorlar ve kendilerini tanıtmalarını istiyorum.
Uh, can you tell them where did you came from and uh, what's your name?
All right. Okay. Uh, dust. Uh, I am I am Tutu Patnaik uh, from India.
Tutu Patnaik abi.
Uh, I I was uh, got retired as a professor in university. Uh, so uh, it was uh, opportunity from the organizer to come to this place, uh, get this opportunity to work with uh, for this organization. I, I am privileged.
Ee, isminin Tutu Patnaik olduğunu söylüyor. Hindistan'dan geliyor kendisi. Ee, buraya katıldığı için de çok mutlu olduğunu ve Sezer Hanım'a teşekkür ettiğini söylüyor.
Peki, eee, onun ürettiği eser ne? Ortaya çıkaracağı eser ve ne amaçla o eseri yapıyor?
Ee, can you tell them your project and what are you going to tell people?
Yeah. Uh, as usual, uh, uh, in wherever I go, I have seen. Uh, I have been around twenty-three countries. I have worked uh, my sculptures. So everywhere I used to project uh, uh, the the subject, the ancient subject, ancient uh, the history of the area, the uh, not the modern. I I love uh, the ancient history of that area, which is uh, long, long back. What is the civilization? Uh, I try to uh, convert my subject, uh, being an Indian, uh, the relation between the country, the the common thing, what is the common thing with, between the culture, the cultural relation. These things I always uh, try to do everywhere. Here also I am doing the same thing ab- about Afyon. Uh, some part, uh, I mean, the, my subject is, uh, uh, yes, uh, okay, I first you explain this one.
Afyon Castle. Oh, okay. Ee, şey diyor, gittiği her yerde, her ülkede e, o yerinin kültürel şeyini kendi heykelinde de yapmaya çalışıyor. Ee, geleneksel Hindistan kültürüyle birlikte gittiği yerdeki kültürü birbirine bağdaştırıp e, karmaşık bir iş çıkarmaya çalışıyor. Burada da e, yine Hindistan geleneğine ait bir heykel yapıp bir yandan da e, Afyon'la ilgili şeyler, e, bağlantılar koyacak heykeline. Örnek olarak mesela en üst tepesinde Afyon, Afyon Kalesi'ni yapacak. Bu şekilde yapıyor kendisi.
Peki Afyon mermerinin, mermerin başkenti. Afyon'un mermerinin ününü duymuş mu? Neyle biliyor?
Uh, did you ever heard the Afyon marble before?
Afyon marble.
Yeah.
Uh, I heard about mar- uh, Afyon marble, but it never worked because uh, Turkey, I am came, coming from the second time. I first uh, time I was in Adana, uh, two thousand sixteen, sixteen or seventeen I was there. Uh, so this area I came and I know I heard about this Afyon marble, but I never uh, used before.
Daha önceden afyon mermerini duyduğunu söylüyor ama e, Türkiye şu an ikinci gelişiymiş. E, iki bin on altı veya iki bin on yedide Adana'da sempozyuma katılmış ama orada da afyon mermerini kullanmamış. Şimdi ilk kez kullanıyormuş.
Nereden geldi? İsim soyad.
E, where did you came from and what's your name and surname? Sorry.
I'm Hiro from Japan. Heykeltıraşım Japonya.
Japonya'dan Hiro, e, Hiro Asakawa. Yeah.
Peki Afyonkarahisar'da ilk kez mermer sempozyumu düzenleniyor. Ee, nasıl bulmuş? Buranın mermerlerini biliyor mu?
Ah,
E, how did you find Afyon and do you like it here and e, do you like the stones here? Marbles here.
very good. Also, very good stone, very good food, beautiful ladies, very good town.
E, şehri çok sevdim diyor, yemeklerini çok sevdim diyor. E, mermerleri ayrı sevmiş. E, sizi de beğendim.
Teşekkür ederim. Ee, peki mermer sempozyumunda o neler yapacak? Ne sunacak?
E, what, what are you going to craft in this symposium?
Hmm, What's going to?
What are you going to sculpt in this symposium? E, like, can you tell them your project?
My project?
Yeah, your project.
Ah, ah. In this uh, time, my project is uh, marble, rolling marble.
Yeah.
Like again, um, message is uh, good make friend, make smile, and uh, I hope peace, peaceful life, and uh, always my theme is friend, make friend.
Hı hı. Yeah.
Hmm.
E, projesinde misketler kullanacak. E, çoğu projesinde zaten misket kullanıyor. Amacı da insanların eğlenmesi, e, arkadaşlık yapması, barışçıl bir düzen olmasını istediği için bunu yapıyor. Yani yaptığı işte e, insanlara eğlenin, dost olun, mutlu olun anlamına getirmeye çalışıyor.
Peki son olarak bu sempozyumda yer almaktan duyduğu memnuniyet nedir? Neler hissediyor? Onu alalım.
E, are you happy to e, engage in this symposium?
Very happy.
Çok mutlu olduğunu söylüyor.